Bir bisiklet almak aynen otomobil almak gibidir. Günümüzde bisikletler otomobil fiyatlarına yaklaşmıştır. Otomobil hırsızlığından daha fazla bisiklet hırsızlığı yaşanmaktadır. Çalınması en kolay ve çok sık rastlanan olayların başında bisiklet hırsızlığı olmasına rağmen ne polis tarafından, ne mahkemeler, ne devlet yönetimi, ne de bisiklet mağazaları bu konuda bir çaba sarf etmiyor. Her bisiklet kadrosunda şase numarası olması gerekiyor. Bisiklet üretici firmalar bu şase numaralarını basmış olsalar bile satıcı bayiler bisiklet şase numarası hakkında alıcıyı bilgilendirmiyor. Hatta şase numarası yazmadan garanti belgesini boş evrak olarak teslim ediyor. Bu durum karşısında çaldırdığınız bisikleti bulsanız bile bir hak talep edemiyorsunuz. İkinci el olarak bisikletiniz internetten satılıyor veya siz ikinci el olarak çalıntı bisikletleri satın alıyorsunuz. Bugüne kadar bisiklet hırsızlığı ve ikinci el çalıntı bisiklet satışları ile çok kişi mağdur oldu.